Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika kar yağıyor. Soğuk ve karlı bir günden herkese selamlar, sevgiler.
Selamlar, sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün 2 Nisan Cumartesi ve bahar ayında gördüğünüz gibi İsviçre'ye lapa lapa kar yağıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şöyle kar yağarken dedik ki bir başlangıç videosu yapalım. Erkan'la şimdi bizim burada bir nehir var. Yani bizi yakından takip eden arkadaşlarımız biliyorlar. Gidip hem o nehirin kenarında şöyle karlar altında bir yürüyüş yapmak istiyoruz. Hem de bugün Ramazan'ın birinci günü arkadaşlar. Sizlerin Ramazan'ını kutlamak istedik. Hepimizin Ramazan-ı Şerif ayı hayırlı, uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.
Amin amin.
Allah hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin.
Dualarınız da kabul olsun. Bize de dua edin bu arada.
Amin. İnşallah, inşallah.
<laughs> Dualar müşterek.
Aynen. Şimdi bu videodan sonra aslında bu videonun devamını da sizlere çekmek isterdim böyle ayrı vlog olarak ama ben bugün bir tane <laughs> şöyle konuşayım, Erkan dikkatimi dağıtıyor.
Çok acayip yer ya.
Ben bugün aslında Aarburg'un dediğim gibi bu halini video olarak sizlere çekmek isterdim. Ama güzel böyle görüntüler yakalarsam böyle bir video şeklinde sizlere terapi gibi, terapi olarak gelsin diye bir video şeklinde paylaşmak isterim. Yalnız ben şu an bu videoyu yapma sebebim dediğim gibi hem böyle Ramazanınızı kutlamak hem de böyle bir güncel video olsun istedim. Bundan bir önceki vlogumuzda aslında uzun zamandır niye yoktuk diye sizlere anlatmıştık. Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır diye tekrar şöyle üstünden geçmek istiyorum. Arkadaşlar yaklaşık 2 aydır biz yoktuk ve 2 ay içerisinde çok güzel yerlere gitmiştik ve çok güzel videolar çekmiştik. Hatta Fransa Colmar'a gitmiştik. Ondan sonra Blausee'ye gitmiştik, Kandersteg'e gitmiştik. Bu açılış konuşmasından sonra sizleri Blausee'deki videomla baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, hani dediğim gibi vaktim olmadığı için o videoları yayınlayamadım, editleyemedim. Biliyorsunuz yani koronayı çok zor atlatmıştık ve annem buradaydı, vaktim de yoktu. Ama olsun, en azından şu an bahar gelmiş olsaydı o karlı videoları belki paylaşmam biraz daha abes kaçabilirdi. Ama hazır İsviçre'de değil mi? Şöyle Erkan, şöyle kar yağıyor.
Kar yağarken.
<laughs> Ben sizlere o videolarımı kesinlikle, yani o videolarım böyle galerimde kalsın istemem. Çünkü gerçekten çok emek var. Şimdi bu videodan sonra dediğim gibi Blausee'deki videomu yayınlayacağım. Daha sonra Kandersteg derken sonra Fransa'da çekmiş olduğum videoları yayınlamak istiyorum. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi Blausee videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Blausee'den herkese selamlar, sevgiler.
Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün İsviçre'nin meşhur yerlerinden bir tanesi olan Blausee'deyiz. Normalde burası giriş ücretli. Diğer günlerde hafta içi dahi giriş parası ödüyorsunuz buraya. Ama ben ilk defa bu sezonda geliyorum. Kimse yok. Giriş şu an ücretsiz gözüküyor. Gireceğiz, bakacağız bakalım içeriye neler var neler yok.
Aynen. Sanırım restoran açık ama yani giriş dediğimiz gibi bakın açmışlar. Ücret ödemiyoruz. Normalde 8 frank ya da 10 franktı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bir gidelim bakalım. Sizleri gerçekten çok güzel bir göle götüreceğiz arkadaşlar. Karları küremişler. İsviçre kış memleketi. Sizler de biliyorsunuz. Yani buranın kışları çok güzel geçiyor. Fakat dağların böyle en zirvesi de olsa mutlaka görevliler geliyorlar. Ya tuzluyorlar ya böyle işte arabalarla falan kazıyorlar.
Feride sağa geç, en sağ.
Hop. Bakın şu anda bu şekilde. Evet. Ana o tepelerden vallahi karlar bir şeyler düşüyor. Arkadaşlar bu gölün bir de bir hikayesi var. Birazdan gölün oraya gidince sizlere bu hikayeden de bahsedeceğim. Canım dikkat. Bayağı kayıyor.
Hı hı.
Bu arada böyle kendimize yiyecek de aldık. Sandviç yaptık. Ondan sonra çay demledik. Arkadaşlar az önce de söylemiştim. Bu gölün böyle çok acıklı bir hikayesi var. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum ama bu gölün rengi böyle mavi ve yeşil karışımı bir renk. Zaten şu an görüyorsunuz. Ama yazın bu renk daha böyle belirgin oluyor. İşte balıklar, burada bayağı bir balık da oluyor. Ama yazın inanılmaz bir renge sahip. Evet, şimdi dilerseniz bir gidelim bir bakalım. Size her tarafını gösterelim bu gölün. İşte o muhteşem göl. Eğer hayal ettiğim gibi bir kar yağsaydı inanın şu an daha başka bir görüntüye sahip olacaktı. Böyle işte ağaçlar bembeyaz, gölün rengi bile öyle oluyordu. Ama olsun, yine de gerçekten çok güzel görünüyor. Size her tarafını göstermek istiyorum.
Özellikle buraya yazın gelenler kendi mangallarını yanında getirsinler.
İleride mangal yapma yerleri var.
Evet, birazdan orayı da size gösteririz. Evet arkadaşlar.
Köprünün üstünden ilk önce bir yürüsek mi?
Bence var ya şu an kimse yokken bir Instagram içinde bir çekim yapalım hayatım. Ondan sonra da oraya yürüyelim.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Instagram içinde bir çekim yapalım. Daha sonra sizlerle tekrar gezelim. Evet, şimdi Instagram için güzel bir çekim yaptık. Yani bir de şöyle göstereyim sizlere. Dediğim gibi bu göl mavi ve yeşil karışımı bir göl. Fakat şu an hava böyle çok kapalı olduğu için fazla belli olmuyor. Sonbaharda çok güzel oluyor burası. Yazın inanılmaz güzel oluyor. Ama kar da böyle full yağdığı zaman o da bambaşka bir güzel oluyor. Evet, bu arada
Sulara basma aşkım. Ne olursa olsun kar suyu ayakkabını çeker.
aşırı kaygan.
Şuradan yüksek. Buradan şöyle köşeden.
Ama şuradaki köprüye gideceğim ya.
Tamam. Buradan da o köprüye gidiyorsun.
Ne bileyim. Ay vallahi karıştırdım canım ya. Oradan mı gidelim?
Hı.
Oo, bayağı kayıyor. Bayağı.
Dikkat et ha.
Uf. Wow, buradan da güzel görünüyor.
Güzel manzara.
Aşkım ben tut.
Fotoğraf da çekelim.
Aynen. Ben tutunarak yürüsem daha iyi balım.
Sen bilirsin.
Çünkü sen çok hızlı yürüyorsun, çekersin, mekersin. Allah korusun kaymayayım. Neyse ben böyle <laughs> yavaş yavaş yürüyeyim. Hayatım ne güzel görünüyorsun öyle sarı montla falan. <laughs> Bak böyle güzel bir çekim yaparım.
Wow.
Ben de <laughs> oradan yanlış yola gidiyordum değil mi? <laughs> Aynen. Şimdi gölün etrafını beraber bir gezelim.
İşte burası. Arkadaşlar, o dillere destan Blausee Gölü'ndeyiz şu an. Buranın bir de hikayesi var canım.
Heh.
Ama onu bakarak <laughs> okumam lazım sen beni.
<laughs> Ben sana anlattım ya.
Var mı?
Sen şimdi böyle anladığın kadarını anlatsana. Fazla da böyle inanmadın ya.
Birbirini çok seven bir çift varmış.
Hı hı.
Her gün gelip buraya ne yapıyorlar? Ağlıyorlar mıymış? <laughs> Vallahi çok dinlemedim, kusura bakma aşkım.
Aşk olsun. Ben sana buranın hikayesini bir de böyle çok güzel bir şekilde anlattım.
Hani şeye soruyorlar ya, karınıza çiçek alıyor musunuz? Karıma çiçek. Vallahi ben hiç almamışım. <laughs> Ben de onu dinleyemediğim için.
Evet. Aşk olsun canım ya.
Aşk olsun canım. Ben aslında kısa bir detay geçerek
Sallama Erkan, sallıyorsun şu an köprüyü.
ne olacak ki?
Köprü ya şu an donduysa şu an çat diye ya aşağıya gitsek.
Yok.
Bir de çok derin bir su.
Mümkün.
Aman Allah'ım.
Hayır işte.
Her neyse. Evet arkadaşlar, Erkan çok güzel bir hikaye anlattı sizlere. <laughs> Buranın o efsanevi hikayesini anlatayım arkadaşlar. İsviçre'de yaşayan, birbirini çok seven aşık bir çift varmış. Burası da böyle çok romantik bir yer olduğu için bu aşık çift her gün gelirlermiş, burayı böyle ziyaret ederlermiş, burada gezerlermiş. Daha sonra zaman geçmiş, adam hastalanmış ve hayatını kaybetmiş. Tabii ki çok zor günler geçiren sevgilisi neredeyse her gün bu göle gelip eski günlerini hatırlayarak ağlıyormuş. Blausee Gölü'nün dillere destan mavi yeşil tonlarındaki suyunun neden o renkte olduğu hala bilinmemekte. Yani bana sorarsanız Allah vergisi diyorum. Ama efsaneye göre her gün gölde ağlayan kadının gözyaşları buna sebep olmuş. Yani bu şekilde inanılmış. Kadın her gün ağladığı için bu gölün renginin mavi ve yeşil olduğuna inanılıyor. Bu acıya daha fazla katlanamayan kadın yine bu göle geliyor ve bu göl kenarında hayatını kaybediyor. Daha sonra da sevgilisi uğruna her gün burada gözyaşı döken kadının anısına bakın şu heykel yapılıyor. Bakın burada böyle bir heykel var. Evet. Yani umarım bu hikayeyi sizlere güzel anlatabilmişimdir. Evet. Şimdi isterseniz gölün etrafını gezmeye devam edelim. Yalnız Erkan, sana sormak istiyorum. Sence nasıldı hikaye?
Buyur hayatım. Çok güzel.
<laughs> Yani sence kadın ağladığı için mi burası mavi yeşil olmuş?
Hayır.
<laughs> Neden?
O bilinmemekte.
<laughs> Ama olabilir, belki böyle bir efsanevi bir şey olmuştur, değil mi?
Yok.
Çok aşıkmış ama.
Seninle olabilir de yani bu Allah vergisi.
Ama bilmiyorum, bazen böyle efsanevi hikayeler olabiliyor. Mesela böyle ninemler falan anlatırlardı böyle değişik değişik. Yani belki bu kadıncağız da demek ki çok aşıkmış, ağlamış ağlamış.
Yani kara sevdadır belki.
Bilmiyorum artık. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar <laughs> bu hikaye hakkında? Evet, her neyse. Şimdi burada böyle Instagram için burada da mı güzel bir şey çekelim?
Güzel var. Burası güzel.
Evet.
Burası zaten çekilmesi lazım.
Evet.
Şöyle şuradan beri falan.
Bu arada da bayağı ıslandık ha.
Çok ıslandı. Yağmur yağıyor resmen. Ve hasta edici bir hava yani. Kar olsa önemli değil.
Ama olsun, ben yine de şu an çok keyif alıyorum. Sen?
Güzel.
Şu an <clears throat> benimle olduğun için keyif alıyor musun?
Seninle olduğum için her daim keyif alıyorum hayatım.
Zorla söylettiriyorum.
Yo, bana zorla bir şey söylettiremezsin.
Diyorsun. O zaman beni sevdiğini hadi haykır bakalım.
Kesinlikle. Seviyorum lan.
Ay çok romantiksin, çok güzel söyledin. Neyse biz fazla saçmalamayalım. <laughs> Bu arada bakın. Yerler de bayağı sulu. Of. O kadar güzel balıklar var ki sizlere şurada görürsem göstermek istiyorum. Wow, manzaraya bak.
Özellikle yazın size burayı tavsiye ediyoruz şiddetle. Bir görüntü var sanki.
Evet. Şuradan bakın, şöyle güzel bir fotoğraf karesi yakalayabilirim. Hemen çekiyorum. Burada çok güzel tekne turu da yapılıyor yazın. Hatta böyle gelinler, damatlar da burada güzel bir tur atıyorlar. Bir görevli tabii ki bir teknede bir görevli oluyor. Bu gölün her tarafını tur attırıyorlar. Hatta çok da uygundu. 5 franktı galiba, değil mi canım? Bir tur.
Bilmiyorum.
Aynen ben öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama 5 frank kalmıştı aklımda. O zaman böyle tabii ki balıkları falan da böyle çok yakından görebiliyorsunuz. Böyle gölün ortasında gittiğiniz zaman. Öyle yani. Evet. Bakın gölün etrafını sizlere elimden geldikçe göstermeye çalışıyorum. Ama şu an gerçekten yağmur biraz rahatsız etti bizi, yani yalan söylemeyelim. Çünkü bayağı ıslandık. Şu an saat daha 12.30. Gün yeni başlıyor. Buradan da Kandersteg'e gitmeyi düşünüyoruz. Oradan da yani bir bakalım, teleferikler eğer çok erken bir saatte kapanmıyorsa Ocean'ın See'ye gitmek istiyoruz. Orası da çok güzel. Hatta Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız görmüşlerdir. Bayağı güzel paylaşımlar yapmıştık. Bir de hikayeler bölümünden de bakabilirsiniz. Biz yazın çok planladık. Gelelim burada böyle bir balık ızgara yapalım falan işte göle karşı. Ama bir nasip olmadı. Belki bu yaz nasip olur. Bakın hemen karşıda ızgara yerini de göstereyim. Wow, bu arada kar çok güzel burada. <laughs> Sulu değil. <laughs> Erkan bir tane kardan adam bulmuş. Biz de bir tane kardan adam yapalım aşkım. Çok tatlı.
Bakın burada da böyle mangal yapma yeri var. Ama biz her zaman mangalımızı kendimiz getiriyoruz. Yani bu ızgaraları falan. Çünkü domuz eti de pişiriliyor arkadaşlar. Hani ne kadar temizlesek de içimize sinmiyor. <laughs> Yani dikkat etmeye çalışıyoruz. Hem de daha hijyenik oluyor diye düşünüyorum. Kendi böyle demirden olan ızgaramızı getiriyoruz. Ateşi falan da bu yerlerde yakıyoruz. Güzel oluyor. Her neyse sizlere şöyle biraz daha doğanın güzelliğini gösterelim. Şimdi gidelim karnımızı doyuralım çünkü kahvaltı yapmadık. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla şu kulübelerde de böyle banklar oluyor. Şu an var ya karın içine bir daldım. Bir bakacağım oraya. Çok merak ettim.
Sanki odun var aşkım orada ya.
Valla ben yazın gördüğümde bank vardı. Bakalım hangisi çıkacak. <laughs> Düşeceğim. Ben bakayım aşkım. Valla ben feda ettim kendimi. He. Sen gelip bakmadın da. Vah beni. Bakayım. Aa, bank yok. Ama şu yukarıkinde vardı Erkan.
Tamam, yukarıkine koyuyorum çantayı, oradan sonra buraya gelelim.
Ama bak şurası da evet yağmur almıyor. Şuraya gidelim.
Süper.
Mesela şu karşı tarafta da böyle bir kulübe vardı arkadaşlar. Orada da bank, içinde bank vardı. Oturup yiyebiliyordunuz. Burada sadece şurada bir bank var. Tabii masa da vardı içinde. Ama herhalde buraya odun koyuyor. Şurası odunluk. Evet, bunu biliyorum. Her neyse.
Baby'm bak burası tam ana sayfa.
Canım. Ya çok tatlı.
Bak.
Gel yiyelim ondan sonra.
Yok sen çevir.
Ay, yoruldum.
Ben bak göreceksin ne yap.
Allah'ım hele çilemize bak. Halbuki şuradan baksam görünürmüş yani. Burası da çocuk oyun parkı. Bakın şu hemen şu kaydırak. Orada salıncaklar var. Yani yazın burası efsane güzel. Evet. Şimdi buraya da böyle güzel bir yer yapmışlar. Bakın yağmur almıyor. İçinin ne olduğunu bilmiyorum. Burası sonradan yapıldı galiba. Yoktu çünkü bizim geldiğimiz zamanlarda yani.
Kafeterya.
Öyle mi?
He, kafeteryada masalar vardı yani.
Ya da vardı, ben fark etmedim.
Vardı vardı.
Wow, bak manzaramız harika arkadaşlar. Görüyorsunuz. Önümüzde böyle göl, kar ve şimdi oturalım. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Burada da İsviçreli çift bize bakıyor. Deminden beri bizim çılgınlıklarımızı izliyor. Gülüyorlar. Evet, bakalım neler var. Sanki ben de bilmiyormuşum gibi. Evet, bakın.
Sandviç.
Koca bir sandviçimiz var. Akşama kadar yeter bize. Bardağımız da bu arada ıslanmış. Az önce bu bardakla Reels çekimi yaptık.
Evet arkadaşlar, sandviçlerimizi yedik. Çayımızı içtik. Böyle biraz dinlendik. Gerçekten çok iyi geldi. Bu arada bir yandan da kayıyorum.
Bir de bu kulübe hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada mangal yapacak kişiler buradan gelip ücretsiz bir şekilde odun alıp mangallarını yapabilirler.
Aynen. Zaten İsviçre'nin çoğu yerlerinde var.
Bu böyle.
Hatta önceki vloglarımızda da söylemiştik. Burada da aynı şekilde var arkadaşlar. Evet, şimdi burada fazla vakit kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Gölün etrafını yani gölün bu tarafını gezdik. Şimdi bir de bu tarafına doğru gezelim. Yani daha doğrusu zaten yolumuzun üstü. Ondan sonra buradan da Kandersteg'e gideceğiz. Kandersteg'de de gerçekten yaz olsun kış olsun harika bir görüntü oluyor. Gerçekten çok güzel. Gölün etrafını gezdik. Zaten çok büyük bir göl değil. Bir de yağmur yağdığı için aşırı bir vakit geçiremedik. Şöyle bir saat, 1,5 saat kadar bir zaman geçirdik. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde sizlere veda etmek istiyorum. Şimdi buradan Kandersteg'e gideceğiz. Kandersteg zaten buraya çok yakın. Eğer teleferiklerin saati bize uyarsa Oeschinensee'ye yani tepeye çıkacağız. Gerçekten orası çok güzel ve orası full kar. Eğer Oeschinensee'ye çıkmazsak tabii ki Kandersteg videomu da bu videoya ekleyeceğim. Yoksa bu videoyu bu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok uzun videolarla sizleri sıkmak istemiyorum arkadaşlarım. Neyse, şimdi fazla uzatmayalım. <laughs> Buradan Kandersteg'e doğru gidelim. Güzel bir vakit geçirdik. Bu arada sana tekrar teşekkür ediyorum hayatım.
Ben teşekkür ederim. Bu güzel günü seninle geçirmek güzeldi.
Ay ay çok teşekkür ederim.
Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bize belli olmaz. <laughs> Yukarıdaki videoları sevgili eşimin dediği gibi ekleyebiliriz veyahut da onları ayrı bir video yapabiliriz.
Aynen.
Bakalım durum ne gösterir.
Aynen.
Ona göre. Biz şimdiden garanti olsun kapanışımızı yapalım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.